Evet arkadaşlar, şu anda e, çubuğumuzda sabitlediğimiz kazımızı çaktık. Suyun metresi seksen dört metrede. Burayı yüz elli metre ineceğiz Allah'ın izniyle. Yerimiz burası. Evet arkadaşlar. Evet. Evet. Böyle. Allah'ın izniyle suyumuza kavuşacağız. İnşallah. Yarına.
Evet arkadaşlar, Konyalı Mustafa'nın baktığı yere Allah'ın izniyle delmeye başladık. seksen dört metrede suyumuz var dedi. İnşallah seksen dört metrede suya ulaşacağız. Bize hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, suya ulaştık seksen dört metrede. Allah razı olsun. Çubukçu Mustafa seksen dört metre, seksen dört metrede çıktı. Bize hayırlı olsun.